Sizinle yepyeni bir videodayız. Dün arkadaşlarımla oyun oynadık. Bugün arkadaş odasına gidiyoruz. Bom bom bombastik. Şimdi bunu bir kasalım. Para kasalım ilk önce. Bu sefer bu. Oha, bunların hepsini alabiliyor muyuz? Hadi. Yes. Bir 100 yapalım, sonra para falan. Bunu kesin. Kaplumbağa gücü. Kötü oldum ya. Benim adım Mersin, kaplumbağa koduma gelsin. Nereye gidiyor?
Hızlıca hızlıca. Arkadaşlar ben bunu öldürüp geliyorum. Arkadaşlar bunu öldürdük. Hemen çocuk. Bugün iki tane video yapacağız. O ne? Bugün iki tane video yapacağız. Çünkü konuklarım oldu. Çok güzel kokuyor. O ne lan? Orada bastım. Arkadaşlar. Çıkmak istiyorum. Buradan nasıl çıkıyor ya? Altına gir. Şu para var ya, bu diyor. Gizemli para. Ondan altına iyi aldınız mı? Ben aldım. Ben bunu 2 yıldır oynuyorum. 23'ten beri. Benim dedim. Ama çok zor ki bu ya. Yine bilerek yapıyorum. Haydi ma. Allah. Aa, en kolay yer. Bilerek öldüm. Yüzde kadar çıkartıyorsun. Aa! Ne zor oynayacağım vallahi. Bilerek ölürsem. Ha.
Bak kardeşim. Arkadaşlar ben bir geliyorum. Beklersiniz yani.
Öf, aç.
Arkadaşlar bugün Ali'yi aradık. Ali konuş.
Merhaba. Video mu çekiyorsun ya?
Evet.
Niye? YouTube kanalını söylesene.
Nizam Güneş.
Niye?
Kursa. Profili kurt.
Zaten YouTube kanalına bakacağım ki annem şey yap.
Ben Süper Bölge.
Anne. Anne bir şey diyeceğim.
Ege'yi bugün almaya
Nizam aradı da şimdi daha yeni attı. Kanalına bakacaktım da böyle.
Neyin kanalına baktı? Ne kanalına? YouTube'dan kanalına mı?
Evet.
YouTube'dan kanal mı açmış?
Evet, Nizam açmış. Bir de Süper Bey'e de işte.
Süper B'le alakalı video çek.
Oyun oynamana izin veremiyor ya.
Umut bugün
Ne?
video çekmemi istedi. Brawl Stars oynayacakmış.
Hmm. Sen de mi Brawl Stars yüklü?
Ha?
Yes be.
Profili kurt olan benimki, tamam mı?
Ama kurt mu?
Evet, profili kurt.
Nizam Güneş. Hepsi büyük mü yoksa
Hepsi. N harfiyle G harfi büyük.
hepsi küçük mü? Bir tek M büyük.
Bir de G büyük. Nizam Güneş.
Tamam.
G büyük, N büyük.
Tamam. Dur bir bakıyorum şu an. Peki bu bulabilir.
Sen oyuna girecek mi? Süper Bey.
Gireceğim.
Ne zaman?
Ama önce kanala bakacağım.
Aa.
Belki ne bileyim belki bir şeyler
Süper Bey videoları çekiyorum. Profilim kurt ha.
güzel. Ümitli kötü mü?
Ha?
Kötü. Ümitli oynarken çektim. Yani bakayım bir YouTube kanalıma.
Olur. Bak.
Bakın reklam reklam reklam.
Çıktı mı?
Daha açamadım ki.
N büyük G büyük ya. Yoksa çıkmaz.
Tamam tamam, anladım anladım.
Dur dur. Altınları kaçırdık. Altın almaya gidiyorum. Altın biriktiriyorum ben.
Tamam.
Neyse bu yarış odasından çık.
Gün.
Arkadaşlar şimdi çöl tapınağı. Sen Arya sen çöl tapınağındaki hani üstü açılabilen yer var ya, orayı açtın değil mi?
Nizam Güneş.
Evet.
Sen Nizam Güneş var sadece profilde.
Şey bir alta kaydır, videolarım vardır belki. Süper böyle videoları var mı?
Yok, süper bir videoların yok. Bir şey var ama bilmiyorum.
Nasıl? Ne sesini aç.
Aa, bu sen değilsin. Bu sen.
Girdiğin yerde
Busun ya. Aa, Yeti'yi yendiği şey var falan. Hadi şimdi çek.
girdiğin yer.
Birlikte girelim. Dersen.
Tamam dur. Akara dünyası. Çıkıyorum. Sen girdiğin ekranları gösterebiliyor musun?
Ne?
Ekranı ne?
Girdiğim sanırım. Elif tanemler geldi herhalde. Annem şu an şey yapıyor. Elif tanem tanıyorsun değil mi? Bizim sınıf.
Oğlum Elif tane ben dün aradım da bugün ne iş? Söyleyeyim mi?
Anne ne oldu? Ana zile basmamış mı? He. Dur bir. Nisan dur bir kere.
Ne oldu? Alo. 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 Kime? Alo. Alo.
Tamam tamam. Tamam dedim. Elif tamam. Bana gelmiş de gitmiş. Basmış basmış zile gitmiş. Kıyamam.
İstemiş kaçmış. Neyse. Kod 311.
Bir dakika. 311 mi?
Evet. 68. 311 68.
Reklam reklam reklam.
Bu reklamlardan ben bıktım ya. Hep bana da çıkıyor.
Bana da çık.
Arkadaşlar oluyor şimdi koda bir şey. Şu anda kayıttayım.
Ya Allah'ım. Şu an beni duyuyorsunuz.
İki kişi
Ortaya bastım.
Ege bana bir şey söyledi bugün. İki kişi 2 saat oynadığında bir şey veriyormuş. Ne ya anlamadım. 2 saat
Ben 2 saat oynadım. Ege'ye inanma. Ege yalan yapıyor.
İlacmış ya, değil mi? Ege hile açmış bildiğim, bu ne?
Evet, Ege hile yaptı. Söyle kodunu.
Kapıcılı şeyleri ne?
Söyle. Ne söyle?
311 68 311 68.
Hafta içi. Annem var. 300 318
311 68.
311 68 Nizam. Hayır ama Elif Hanım geldi. Şu an haksızlık olmasın diye. Sen bir şeyimi gör. Ben gideyim. Ve şeyimi.
Tamam.
Tamam. Şu an haksızlık olmasın diye kapatıyorum. Hadi bay bay.
Vay. Alya ne yaptın?
Evet arkadaşlar. Şimdi piramite gidiyoruz. Piramit ki seninle mezarı pink. Pramot. Mod. Orada mod. Şlo. Muştuş. Durun arkadaşlar, ben geliyorum. Evet arkadaşlar. Behams. Şöyle Behams. Behams şöyle gidiyoruz. Evet arkadaşlar.
Dos mur per. Atalarımız gibi de. Senin atan benim şaka. Ben ayıların atası. Acı bu. B abi. Doğru ya. Bom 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 bini guzini. Yes, brother. Sanki ben. İnşallah. Berber. Bana inşallah derler ben. Magazinciler, tacılar, kalbine zorbacılar, asırlar. Bizim orada da. Oha 20 dakika olmuş. Ben 25. dakikada kapatacağım. 5 dakika şaka. 30'da kapatacağım. Berber. Haftada 5 gün berber. 21. Haftada 5 gün berber. Bak.
Evet arkadaşlar, yeni ülke olduğunda kapatacağım. Hepinize bay bay arkadaşlar. Bombardino Krokodilo. Size bay bay. Bay bay.